Hayırlı günler arkadaşlar. Size bu videomda ayçiçek yapımını göstermek istedim. Malzemeleri söylüyorum. Bir adet makasımız. Ben 2 numara tığ ile ördüm. Siz istediğiniz numara tığ ile örebilirsiniz. Elinizden hangisi varsa. Yarnart ipim. Bir tane de kahverengi ipimiz Himalaya. Şimdi hep beraber ayçiçeğimizi yapalım. Sihirli halka yapıyoruz. İpimizi böyle alıp parmağımıza doladık. Çekiyoruz. Bir zincir yapıyoruz burada. Bunu saymıyoruz. Bu başlama zincirimiz. İçine 10 sık iğne yapacağız. 1 2 3 4. Burada ipimiz azaldı. Bunu biraz çekiyoruz. Yuvarlak oluyor. 5 6 7 8 9 10. İçine 10 tane sık iğne yaptık. Sonra bu yuvarlak kısmın bu ipinden, kısa ipten çekiyoruz. Sihirli halkamızı oluşturmuş oluyoruz. Gördünüz, delik kapandı. İlk başta bir tane zincir çektiğimiz yeri saymıyoruz. O bizim birleştirme noktamız olacak. Oraya CC yapıyoruz. Yani ilmek kaydırma, diğer ismiyle örmeden içinden geçiriyoruz. Şurayı bir örmeden tığımı içinden geçiriyorum. Burayı saymıyoruz.
Şimdi elimizde 10 sık iğne var. İkinci sırada her bir sık iğnenin içine 2 defa batıyoruz. Her deliğe 2 defa batarak sıra sonuna kadar geliyoruz. İkinci sıramızda 20 sık iğne olacak. Başlangıç ipimizi alalım. Bu sizler için önemli. Bunu bırakmayı unutmayalım. Nerede başlayıp nerede bittiğimizi belirleyecek bu ip. Şimdi her deliğe ikişer tane batalım. 1. Aynı deliğe bir daha batıyorum. 2. Yanındakine geçtim. 1, 2. Her deliğe ikişer batıyoruz. 1, 2. Yandaki deliğe geldim. 1, 2. Yanındakine geldim. 1, 2. 1, 2. Her sık iğnemizi ikişer defa batıyoruz. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. İkinci sıramızda her deliğe ikişer defa battığımız için 10 sık iğnemiz vardı. İkinci sıramızda 20 sık iğnemiz olmuş olacak. Her deliğe ikişer defa battığımız için. Üçüncü sıramıza geldik. Üçüncü sıramızda bir tek bir çift sıra boyunca bir tek bir çift batacağız. Bir tek, yanındakini çift batıyorum. Çift, tek, yanındaki sık iğneyi çift batıyorum.
Yanındaki sık iğneyi şimdi tek batıyorum. Sıra boyunca tek çift tek çift devam edeceğiz. Evet, sıra sonuna kadar geldim ben bir tek bir çift yaparak. Burada sıra sonumda 30 x olacak. 30 sık iğnemiz olacak. Şimdi dördüncü sıradayız. Dördüncü sıramızda 2 tek bir çift yapacağız. 1 2 tek yaptım. Üçüncüyü çift batıyorum. 1 2 tek yaptım. Üçüncüyü çift batıyorum. Sıra sonunun sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Ben dördüncü sıramı bitirdim. Sıra sonuma kadar geldim. 2 tek bir çift yaptık bu sırada biliyorsunuz. Bu sıramızda toplam 40 sık iğnemiz olacak. Başlangıç ipimizi koydum yine. Bu sırada arttırma eksiltme yapmadan sıra boyunca düz öreceğiz. 1 2 3 4 5 6 7. Eksiltme, azaltma, eksiltme, arttırma yapmadan sıra boyunca düz örüyoruz. Yani her deliğe bir defa batıyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar düz şekilde ördük. Eksiltme, arttırma yapmadan. Bu sırayı da aynı şekilde örüyoruz. Azaltma ve arttırma yapmadan düz şekilde öreceğiz. Her deliğe birer sık iğne yaparak toplam 2 sıra düz örmüş olacağız. Başlayalım yapmaya. 1 2 Sıra sonuna kadar böyle devam ediyoruz. Gövde kısmını oluşturmuş bulunmaktayız şimdi. Kenar kısımlarını yapacağız. İpimizi değiştiriyoruz. Renk değişikliğini de şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Buraya batıyoruz, çıkartıyoruz. İpimizi örmeden diğer ipimize geçiyoruz. İpimizi geçirip yanındaki sık iğneye batıyoruz. Bu sırayı sıra boyunca HDC olarak öreceğiz. Yani tekli trabzan. Bilmeyenler için gösteriyorum. Tığımızın üstüne ipimizi alıyoruz. Yanındaki sık iğneye batıyoruz. Tığımızın üstünde 3 tane ip oluştu. Bu ipi tek seferde çekiyoruz. Yine tığımızın üstüne ipimizi aldık. Yanındaki sık iğneye batıyoruz, çıkartıyoruz. Üçünü birlikte tek hamlede çekiyoruz. Bunun ismi tekli trabzan, yani HDC.
Sıra boyunca bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Sıra boyunca HDC'mizi ördük. Şimdi arkada kalan kahverengi ipimizi keselim. Bunun işimiz kalmadı çünkü. Bu başlama ipini de çıkartabilirsiniz. Bununla da işimiz kalmadı. Şimdi bu yaprak kısımlarını yapacağız. İlk başta 8 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zincirimizi çektik. İkinci deliğe batıyoruz. Bu ikinci deliğimizi CC yapıyoruz. Yani ilmek kaydırmaca. Yani bilmeyenler için söylüyorum. İpimizi alıyoruz. Örmeden diğer sık iğnemizin içinden geçiriyoruz. Örme yapmadım. Yanındaki zinciri sık iğne yapıyoruz. Yani örüyoruz.
Üçüncü zincirimizi HDC yapıyoruz. Diğer adıyla tekli trabzan. Aldım tığımın üstüne ipimi, batırdım, çıkarttım. Tığımın üstünde 3 tane ipim var. Tek seferde çekiyorum. Yanındakine de aynı şekilde HDC yapıyorum. Tek seferde çektim. Şimdi DC yapıyorum. İkili trabzan. <clears throat> Yani tığımızın üstündeki ipimizi iki defada çıkartıyoruz. Tığımın üstüne aldım ipimi. Yanındaki zincire battım. 1 2. Yanındakine yine aynısını yapıyorum. DC. Çıkarttım. 1 2. İki seferde bitirmiş oluyoruz. Yanındaki zincire yine aynısını yapıyorum. Batırdım, çıkarttım. İki seferde çıktım. Sonra iki sık iğne atlıyorum. 1 2 sık iğne atladım. Üçüncü sık iğnemize batıyorum. Ve bir sık iğne yapıyorum. Bu yaprağımız oluştu. Şimdi burada 8 tane zincir çekmiştik ya. Burada 5 tane zincir çekiyoruz. Hatırlarsanız ayçiçeğimizin yaprakları büyüklü küçüklüdür. O yüzden bu 8 zincirin yanına 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. İkinci deliğime yine CC yapıyorum. Yani ilmek kaydırmaca. Sık iğnemi örmeden geçirdim. Şimdi yanındakine sık iğne yapıyorum. Yani örüyorum bir defa. Yanındakine HDC yapıyorum. Tek seferde çıkartıyoruz. Diğer yanına DC yapıyorum. İki seferde çıkartıyorum. Yine buraya DC yapıyorum. Şuraya.
Yani iki seferde çıkartıyorum. Yine 2x atlayıp 3. X'e batıyorum. 1, 2 tane X atladım. 3. X'e battım. Yaprağım oldu. Sıra boyunca bir 8 zincir çekip yapacağız. Bir 5 zincir çekip yapacağız. Sırayla. Şimdi sıra 8 zincirde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İkinci deliğe battım, CC yaptım. Battım, sık iğne yaptım. HDC yapıyorum. Bir daha HDC yapıyorum. DC yapıyorum. DC yaptım. DC yapıyorum. 2x atlayıp 3. X'e batıyorum. Şimdi sıra 5 zincirde. 1, 2, 3, 4, 5. CC yaptım. X yaptım. Yani sık iğne. HDC yaptım. DC yaptım. Şuraya batarak bir DC daha yapıyorum. İki sık iğne atlayıp üçüncü sık iğneme batıyorum.
Sıra sonuna kadar aynı işlemi gerçekleştirdim. Bir 8 zincir çektik. İşlemimizi uyguladık. Yanındakine 5 zincir yaptık. 8 zincir, 5 zincir diyerek sıra sonuna kadar geldik. Şimdi ipimizi gizleyelim. İlmek kaydırarak ipimizi arkaya alıyoruz. Sonra bir zincir çekip düğüm yapalım. Makasımızla keselim. Gördüğünüz gibi ayçiçeğimiz hazır. Ördükten sonra beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayalım. Hepinize kolay gelsin.